Evet kıymetli arkadaşlar, kıymetli dostlar, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi kıymetli arkadaşlar, bir önceki videoda şunu söyledim, şunu belirttim. Dedim ki eğer dedim Ali Koç'un devam etmesini istiyorsanız dislike atın dedim. Tam otuz yedi kişi dislike atmış arkadaşlar. Ee, ama Ali Koç gitsin istiyorsanız da beğeni atın dedim. üç yüz otuz beş kardeşimiz yani beğeni atmaya layık görmüş videoyu. Demek ki kanalımızın yani hemen hemen aşağı yukarı onda biri Ali Koç'un devam etmesini istiyor. Bu video için de aynısını söylüyorum. Ali Koç devam etsin diyen arkadaşlarımızın e, hepsini dislike atmaya davet ediyorum. Ali Koç devam etsin diyenlerin hepsi dislike atsın. Ali Koç bıraksın artık yeter diyenlerin hepsi de lütfen bu videoyu beğensin. Şimdi arkadaşlar ben e, nereden başlayacağım bilmiyorum. Fenerbahçe o kadar üzücü bir halde mi? Anlatmaya, tarif etmeye kelimelerim yetmiyor ama size sadece şu kadarını söyleyeyim. yüz yirmi altı bin olmuşuz arkadaşlar. yüz yirmi altı bini doya doya kutlayamıyorum. Bakın. Yani yüz yirmi altı bine konuşamıyoruz. Yani içimizdeki neşe bitti. Bitiren herkesi Allah'a havale ediyorum. Onlar Allah'a inanmasa da ben Allah'a havale ediyorum. İçimizdeki bu neşeyi kim bitirdiyse, kim buna ortaksa, başka hiçbir şey demiyorum. Kim buna ortaksa onu söyleyeyim. Şimdi bir video var. Fenerbahçe değerlerine küfreden Samsunspor Başkanı ile Ali Koç aynı karede. Daha geçen gün Galatasaray'a altın tepside üç puan hediye edip kendi taraftarı tarafından Galatasaray'ın köpeği ilan edilen Eyüp Başkanı ile aynı karede. Fenerbahçe maçı öncesinde Dursun Özbek'in otelinde kalıp Fenerbahçe maçında ölümünü oynayıp muhtemelen Galatasaray maçında da sahada yatıp böyle üç puan hediye edecek olan Kayserispor Başkanı ile aynı karede. Çünkü Kayserispor üç senedir Galatasaray'ın otelinde kalıyor başkanının. üç senede de istisnasız yeniliyor. Bu sene de muhtemelen istisnasız yenecek. Böyle dört beş tane de yiyeceğini düşünüyorum, şimdiden de söyleyeyim. Yani Ali Koç istediği konuşmayı yapsın. Bazı görüntüler, görseller tartışılmaz, yadsınamaz. Şimdi Tahir Kum, Ali Koç Fenerbahçe'nin haklarını koruyamıyor. Yapı yedi yılda çatırdadı, yedi yılda yıkılır demiş. Ya Türkçesini konuşalım arkadaşlar. Ali Koç Fenerbahçe'nin haklarını koruyamamayı geçtim. Ali Koç Fenerbahçe'nin haklarını yok etti. Fenerbahçe'nin hiçbir hakkı yok. Yani yapı asla yıkılmaz diyor yani. Yapı asla yıkılmaz. Yıkılmaz da bu zihniyette zaten yıkılmaz. Niye yıkılmaz? Ali Koç'un danışmanı fanatik Galatasaraylı çıktı diye bir haber var. Yok canım o kadar da değildir dedim. Şöyle baktım. Şu arkadaş arkadaşlar. Yani İbrahim Uslu adlı arkadaş.
Şimdi Ali Koç'un danışmanının fanatik Galatasaraylı çıkması hocam normal, böyle şeyler olabilir. İkili ilişkiler. Allah sizi top etsin arkadaşlar. Allah sizi top etsin. Tamam mı? Başka hiçbir şey demiyorum. Top olun arkadaşlar. Ciddi söylüyorum bak. Ya Aziz Yıldırım'ın ağzından bir tane bir laf çıktı zamanında. Dedi ki ya şampiyon olamıyorsak ne oluyor dedi. O cümleyi o kadar kınadınız ki. Şimdi diyorsunuz ki ya arkadaş her şey şampiyonluk mu? yedi senede şampiyon yapamadıysa ne olacak ki demeye başladınız. Ya şu görsel doğruysa, yani Yüksek Divan Kurulu toplantısına gelmiş bu arkadaş. Bu olay doğruysa, ben artık doğru olduğunu düşünmek istemiyorum ama bir şey demiyorum. Şimdi Erol Bilecik biliyorsunuz Galatasaraylı söylentileri vardı. Ne kadar doğrudur size bırakıyorum. Danışmanı Galatasaraylı. Sonra Galatasaray beşinci yıldızı niye taktı falan filan. Ya Ali Koç'u kandırdılar. Dediler ki bak Galatasaray beşinci yıldızı takarsa biz de elli dokuz öncesinde sana takarız dediler. İkna ettiler. Ya da Ali Koç bize taktı. Bir şey demiyorum. Yani bir de bu arkadaş kimmiş biliyor musunuz arkadaşlar? Sonradan birisi söyledi. Hocam dedi bu arkadaş Kemal Kılıçdaroğlu'nun danışmanıydı dedi. Yani Fenerbahçe'nin niye sürekli ikinci olduğunu dedi. Araştırmaya gerek yok dedi. O kadar da değildir dedim. Bir araştırın bakalım. Şimdi İbrahim Uslu adlı şahıs. Düşünün arkadaşlar bu şahıs. Ha bu arada şu görseli de konuşmadan edemeyeceğim. Şu görselle Trabzonspor'un U on dokuzunun finalde yenildiği görselle bir bakın altına Galatasaraylıların dalga geçmelerini, yerin dibine sokmalarını, bilmem eşek demelerini, bilmem pontus demelerini, bilmem Rum demelerini bir bakın, inanılmaz yorumlar var. Ya ben Trabzonsporlu arkadaşlara diyorum ki bu cümleleri ben söylesem ekmeğimden edersiniz, aşımdan edersiniz, beni içeri sokturursunuz. Cezaevinde uğraştırırsınız beni. Benim hayatımı kaydırırsınız. Ya Galatasaraylı arkadaşlar bu, bu lafları söylüyorlar. Hiç mi onurunuza dokunmuyor ya? Ya hiç mi gururunuza dokunmuyor ya? Ya ne Rumluğunuzu bırakmışlar, ne Pontus koymuşlar, ne bilmem ne koymuşlar. Bir açın bakın ya. Neler neler ya. Artık en son bu arkadaş. Bu arkadaş Trabzonsporlu. Bir bakın bu arkadaş artık canına tak etmiş. Alayı Galatasaraylı diyor ya. Ya bu çocuklar milli bir başarı elde ettiler ama milli takıma alınmadılar. Niye? Galatasaraylı'nın çocukları oynasın diye. Yazık günah ya. Evlatlarınıza sahip çıkın ya. Ya Fenerbahçe düşmanlığın yüzünden görmüyorsunuz, görmüyorsunuz. Sizi nelerle itham ediyorlar. Neyse ben şey söyleyeyim. İbrahim Uslu, Ali Koç'un danışmanı olacak arkadaş, Galatasaraylı. Aynı zamanda Fenerbahçe kongre üyesiymiş ha. Talat Yılmaz ismine bakın diyorlar. Ben bilmiyorum. Ben sadece sizi yönlendiriyorum. Bir bakın arkadaşlar. Ee, Gülfem Saydan ismine bakın diyorlar. Bu isimlere iyi bakın. Bu isimlerin üçü de Galatasaray diyor. Ali Koç sağ olsun Fenerbahçe'yi Galatasaraylılarla doldurdu diyorlar.
Acun Ilıcalı'ya da Galatasaraylı diyorlar ama şimdi Acun Ilıcalı Galatasaraylı olamaz. Acun Ilıcalı Fenerbahçeli ama Acun Ilıcalı şöyle bir Fenerbahçeli. O kadar futboldan anlamıyor ki yani Premier Lig'e yükseltme inancında olduğu takımı Championship'e de düşecek herhalde. Yani futbol böyle konsol oyundakine benzemiyor. Aynı zamanda Ali Koç Derin Mermerci'nin kızını omzuna alarak sokak hayvanları için düzenlenen bir açık arttırmada kolye satışına yardımcı olmuş. Fenerbahçe'nin durumu. Bak Galatasaray başkanı ne yapar biliyor musunuz? Giderdi TÜGVA'ya MÜGVA'ya böyle para toplardı. Şey yapardı böyle vakıflar için, dernekler için yapardı. Bizimki sokak hayvanları için yapıyor. Yani bizimki sağ olsun her türlü projede Fenerbahçe'yi Fenerbahçe'yi omuzlarında birilerini taşıttırıyor. Allah sonumuzu hayretsin. Orul orul Galatasaray çocuğu Ahmet Çakar diyor ki fikstür hesaplamalarıma, fikstür hesaplamalarıma göre Fenerbahçe şampiyon olur diyor. Şimdi ben bu orul orul Galatasaray çocuğunu takip etmemeniz gerektiğini size defalarca söyledim. Hala da takip ediyorsanız siz de bir şey yapın. Şimdi aylardır bu elemanlar ne yaptılar? Fenerbahçe'nin istediğini yapan federasyon var. Benim Galatasaraylı arkadaşlarım da şaşırtıyor. Bak diyor federasyon size hizmet ediyor. Yabancı hakem dediniz getirdi. Yabancı var dediniz getirdi diyor. İki tane olaydan koca sezonu özetleyen yaratıklar bunlar. Çünkü zeka kapasiteleri bu kadar. Ama algıyı çok iyi yapıyorlar. Aynı şeyi bir milyon kere söylüyorlar. Yeter lan artık diyorsun. Dinlemek istemiyorum diyorsun. Bunlar da diyor ki bak demek ki ben haklıyım diyorlar. Ya Fenerbahçe'nin istediğini yapan bir federasyon varmış. Ha, sahadaki hakem kararlarına bak. İbrahim Hacı Osmanoğlu federasyonuna güvenip de bu gemiye binen e, Ali Koç, ben şunu söylüyorum. Demek ki sen de bu işe ortaksın. Hani sen Cumhurbaşkanı'na diyordun ya otobüs kurşunlayanlar bulunmadıysa demek ki sen de ortaksın diye. Biz de aynısını söylüyoruz. Demek ki sen de ortaksın. Bu arada Fenerbahçe Beko final için sahaya çıkıyor. Onu unutmayın arkadaşlar. Fenerbahçe Beko Paris basketbolu bir kez daha yenmesi halinde Türk Hava Yolları Euroleague'de Final Four biletini alacak arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Yani seride iki sıfır öndeyiz. Bugün üç sıfır yaparsak iş bitiyor. Mücadele S-Sports'tan ve Selçuk Sport'ta, e, Tuttur'dan canlı yayınlanacakmış. Seride iki sıfır önde bulunan Fenerbahçe Beko bu maçı kazanırsa adını Final Four'a yazdıracak arkadaşlar. Galatasaray e, Fransız ekibinin müsabakadan üstün ayrılması halinde seri uzayacak diyor. Onu söyleyeyim. Valla Fenerbahçe'nin yerine keşke Hatay Spor oynasa bugün basketbolda. Çünkü Hatay hiçbir zaman Fransızlara kaybetmedi. Teslim olmadı Fransızlara. Kaybetti gibi gözükse de teslim olmadı. Onu da aklımdayken söyleyeyim. otuz beşinci haftanın programını açıklamışlar. Bakın arkadaşlar, ligin tezatlığına bakın, enteresanlığına bakın. Ee, dokuz Mayıs Cuma günü Rams Başakşehir Fenerbahçe maçı. Başakşehir Fatih Terim Stadyumunda. Şimdi Fenerbahçe Cuma günü. Cumartesi günü de Trabzonspor Galatasaray maçı. Ben Trabzonspor'dan güzel böyle kebap bir yatış bekliyorum. Çünkü Fatih Tekke öyle demişti. Biz maçlarımızı üç maçımızı kazanırsak Galatasaray maçına yedeklerle çıkacağız. Farklı yenileceğiz. Yok farklı yenileceğiz demedi de Galatasaray maçına yedeklerle çıkacağız dedi. Ciddi ciddi yedeklerle çıkacağız dedi. Ya o maçtan zaten gram ümidim yok. Ha şunu söyleyeyim. Trabzonsporlu arkadaşlar şu sizin gençlerinize edilen küfürleri, oradaki o pontusları, bilmem Rum yazmalı, yazılarını falan görüp yönetiminize bildirmiyorsanız size de yazıklar olsun. Eğer hoşunuza gidiyorsa bir şey demeyeceğim. Ya görün ya adamlar ne o çocukların bilmem neliğini koymuşlar, ne şeyini koymuşlar. Bir te-, yazmış birinin şunun tipine bak, şunun bilmem neyine bak, neye benziyor falan diye. Bir bakın ya. Bir Galatasaray forumlarında bakın, dalga geçtiklerine bakın ya. Sırf Sabri Sarıoğlu'nun Galatasaray milliyetçiliğinin üstünü örtmek için ya o çocukları milli takıma almayan benim gözümde vatan hainidir. Ben bu kadar söylüyorum. Bak ben bir Fenerbahçeli olarak istediğinizi söyleyin. Ya sen de Trabzonspor var. Ya arkadaş ben Trabzonspor takımını sevmiyorum. Niye sevmiyorum? Çünkü Galatasaray'ın A iki takımı gibi hareket ediyor. Yıllardır futbolcu iyi oynasın Galatasaray'a gönder. Futbolcu güzel performans sergilesin Galatasaray'a ver. Ya arkadaş sizin kendi takımınız var. iki bin on iki bin on birden sonra gidin bir bakın. En iyi futbolcular Galatasaray'a hediye edilmiş. Niye ediyorsunuz? Biz, ben bunu sorguluyorum. Siz de sorgulayın. Ya da neyse boş verin, sorgulamayın arkadaşlar. Galatasaray'a hizmet etmeyi sürdürün. Bu canavarı yarın bir gün önüne geçilemeyecek hale getirdiniz. Yarın bir gün sizinle herhangi bir yarışa girerse sizi madara ettiği zaman dersiniz ki ulan Fenerliler haklıydı dersiniz. Şimdi bu arada Fenerbahçe'de derbi öncesi Amrabat müjdesi. Oo müjdeye bak lan müjdeye. Kalkın lan büyüğünüz geldi. Sakatlığını atlatan Faslı Yıldız Sofyan Amrabat Beşiktaş maçında sahada olacak. Yani Faslı futbolcu biliyorsunuz üç dört maçtır ortalarda yok. Sakatlanmış ama nasıl sakatlanmış bilmiyoruz. Artık geceleyin maç yaparken mi sakatlandı, idmanda mı sakatlandı bilmiyoruz. otuz altı maç iki gol üç asist. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ya bu Galatasaraylı futbolcuların hiçbir çapraz bağları kopmaz. Hiç mi ayakları sakatlanmaz? Hiç mi ne bileyim başlarına bir şey gelmez? Hiç mi e, geceleyin yatakta matakta bir yerde sakatlanmazlar? Hep mi Fenerbahçe futbolcuları sakatlanır? Niye hep Fenerbahçe futbolcuları sakatlanıyor ya? Arkadaş yani Osimhen, ya Osimhen çok zor değil. İdmanda bir yanlış bassın, ters bassın, ayağı burkulsun bilmem lazım. beş, son beş maçı kaçırdı, sezonu kapattı diye hiç mi haber duymayız ya? Hiç mi haber duymayız? Hiç mi Torreira bilmem Sara'yla çarpıştı, Torreira'nın ayağında çatlak var diye hiç mi haber duymay- duymayacağız ya? Niye hep Fenerbahçe futbolcuları sakatlanıyor ya?
Ben onu anlamıyorum arkadaş. Ne bu başı bozukluk, ne bu düzensizlik. Hocam e, çünkü Jose Mourinho çok iyi idman yapıyor. Allah var canım, çok iyi idman yapıyor. Müthiş idman yaptırıyor. İnanılır gibi değil. Bir bakıyorsun takıma ilk kırk beş dakika sahada yok. Bir bakıyorsun hiç alakasız alakasız bir futbol. Bir bakıyorsun işte çileden çıkartan, kahreden bir futbol. İkinci yarıda aman canımızı dişimize takalım, aman oynayalım, aman koşalım, aman coşalım, aman bir şeyler yapalım, yazık günah. Bak herkes bizden galibiyet bekliyor, sonra puan kayboluyor. Taraftar yeterince desteklemedi. Taraftar destekleseydi biz alırdık maçı. Kahrolsun taraftar. Al size bomba. Al düşman. Düşman aramayın. Bunlar yeter. O stadyumdaki o görünen yer var ya, o bile yetiyor. Bu arada Ali Koç saflarındaki arkadaşlara şunu söylüyorum. Benim sizinle hiçbir derdim yok. Ben sadece merak ediyorum. Niye savunuyorsunuz? Hani daha da açık bir ifade kullanayım. Aylık kaç liraya savunuyorsunuz? Daha, daha önce de söyledim. Ben öğretmenim arkadaş. Arabamı yenilemek istiyorum. Param yetmiyor. Gücüm yetmiyor. Maddi durumum yetmiyor. Ne bileyim sponsor bulmak istiyorum. Kimse sponsor olmak istemiyor kanala. Hani Ali Koç'u savundum diye aylık böyle yüz bin lira iki yüz bin lira sponsor olacak birisi varsa vallahi ben de savunmaya geçeyim. Hani bedava savunuyorsanız niye bedava savunduğunuzu soruyorum. Parayla savunuyorsanız kaça savunuyorsunuz? Nereye başvuru yapıyoruz? Ya ben açık sözlü bir adamım arkadaş. Ben dürüst bir adamım. Kaç liraya savunuyorsunuz? Nereye başvuruyoruz? Ben de başvurayım. Vallahi bak bana da söyleyin, ben de oraya başvurayım. Yazık günah arkadaş, iki tane çocuk büyütüyorum ya. Öğrencilerime falan hediye alırım. Ya bütün okuldaki öğrencilere forma falan alırım bu vasıtayla. Eğer hani forma bile veriyorsanız ki cebime para girmesin, Fenerium ürünü göndereceğiz. Ben ona da razıyım. Vallahi bak Ali Koç savununca bir şey göndereceksiniz. Benim şu üstümdeki tişört bile Fenerium ürünü. Kendi cebimden, kendi paramla alıyorum. Hani sizinle benim aramdaki farkı anlamaya çalışıyorum. Ben Ali Koç'a da kızgın olsam, yönetime de kızgın olsam, teknik direktöre, futbolculara da ben yine Fenerbahçe için para harcıyorum. Siz siz ne yapıyorsunuz? İfade edin arkadaş. Şu hatalı deyin arkadaş. Şu yanlış deyin arkadaş. Bir yapıyla baş edemedik. Bir bilmem nesi kırık. Kadın futbolunda bile gittiler bizim içimizde. Ya tövbe estağfurullah, günaha gireceğim olmayacak. Bir kadın futbolunda bile şike yapıyorlar. Ağzımızı açıp bir şey diyemiyoruz deyin ya. Ya Galatasaraylılar Bodrum Spor'a kayyum atarız diye tehdit ediyor. Artık devleti mi ele geçirdiler? Devletten de mi güçlüler? Arkasına destek mi aldılar? Ya kayyum atarız ne demek ya? Nasıl bir cümleler bunlar ya? Ha bu bunlar hepsinin sebebi Ali Koç. Hepsini. Yapamıyorsan bırak dedik, yok. Bu arada Sadettin Saran da Ali Koç saflarına geçmiş. Haberiniz var mı bilmiyorum. Hocam ne alakası var ya? Ne Saadettin Saran'ı ne Ali Koç safları.
Ajans Spor isim bugün Ajans Spor isimli internet portalında Fotos Feto ney Fotos Fetospor mu? Ha, Fotospor kaynağında yer alan eski futbolcu Joseph Yobo'nun şikayeti üzerine Nijerya'da şahsım ve Murat Gordi'nin hesaplarına para ve fon ödemesinin yasaklandığına dair haberler yalandır diyor Aziz Yıldırım. Bizim Yobo ile herhangi bir anlaşmamız ya da sözleşmemiz yoktur. Dolayısıyla Yobo'ya ödenecek herhangi bir ödememiz de yoktur. Yobo kendince Nijerya mahkemelerine başvurmuş ancak buradan bir sonuç çıkmamıştır. Bununla birlikte şahsım ve Murat Gordi'nin Nijerya'da herhangi bir hesabı olmamakla birlikte Nijerya ile şirketimiz Dearsan arasında bulunan anlaşmaların hükümleri gereğince ödemeler ödeme takvimine uygun biçimde devam etmektedir diyor Aziz Yıldırım. Şimdi Aygün Özipek, biliyorsunuz Aygün Özipek'i acayip sever Fenerbahçe'yi. Yani Fenerbahçe için ölür, geberir, o kadar sever Fenerbahçe'yi. Ama hem Değer Spor'u, şey Dearsan'ı zan altında koymuş, hem Aziz Yıldırım'ı zan altında koymuş, hem de Fetospor isim, şey Fotospor isimli mecrada bunları konuşmuş. Neyse ben şu açıklamayı bitireyim. Fetos, e, Fotospor isimli mecra sadece etkileşim almak uğruna hakkımda sürekli olarak yalan haber yapmakta. Diğer mecralarda da bu etkileşimden faydalanmak adına bu yalan haberleri paylaşmaktadırlar. Ajans Spor'un da ciddiye alarak kullandığı söz konusu yalan haberlerle ilgili hukuki haklarımın saklı olduğunu belirtir. Bu tip yalan haberlere itibar edilmemesini kamuoyundan rica ederim. Aziz Yıldırım diyor. Şimdi bakın. Saadettin Saran'ın sitesi, Aygün Özipek'in haberi. Hiçbir şey demiyorum. Ben hiçbir şey demiyorum. Konuşmak istiyorum, konuşamıyorum. Söylemek istiyorum, söylemiyorum. Söylemek istediklerimi söyleyeceğim ama biraz bekleteceğim. Düşünsenize bakın. Kimler kimler zan altında kalıyor. Bu arada Aziz Yıldırım ne diyor biliyor musunuz? Mali konularda yanlış açıklamalar oluyor. Zamanı gelince açıklama yapacağım diyor. Yani Aziz Yıldırım zamanı gelince açıklama yapacağım diyor. Hala, hala, hala ısrarla çıkıp işte biz aldığımızda altı yüz yirmi milyon euro borç vardı, bilmem ne vardı. Ya yalan. Niye yalan? Bak Fenerbahçe'nin bugünkü borcu ne kadar? on dokuz buçuk milyar T L. Yalan. Bu da yalan. Nasıl yalan? on dokuz buçuk milyar borç var an itibariyle. Gelir ne kadar? on buçuk. on dokuz buçuktan on buçuğu çıkar. dokuz milyar. Fenerbahçe'nin anlık borcu dokuz milyar T L. Bak dokuz milyar T L. altı yüz yirmi bir milyon euro borç vardı Fenerbahçe'nin. Taşınmazlar bilmem neyler onlar bunlar üç yüz milyon euroydu. Fenerbahçe'nin artık kaynağı, ek kaynağı vardı. Geliri vardı o sezon. yüz elli milyon euro, dört yüz elli milyon euro. Çık altı yüz bilmem neyden. dört yüz elliyi çık. O zaman da ona göre değerlendireceğim. Bunu da buna göre değerlendireceğim. E hocam şimdi taşınmazlarımız yok mu? Taşınmazlarımızın niye değeri yok?
iki bin yirmi bir yılı mıydı? iki bin yirmi iki yılında mıydı? Taşınmazların satış yetkisi yönetime verildi arkadaşlar. Başka cümle kurmak istemiyorum. Ya başka cümle kullanmak istemiyorum. Hiçbir cümle kullanmak istemiyorum. Ya aklınızda bulunsun. Yani yani neyse, ben Galatasaray Beşiktaş'la ilgili bir şey söyleyeceğim. Ee, özellikle Galatasaray'la ilgili bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Çok güzel çalışıyorlar. Ha bir de bir şey söyleyeceğim. Memleketini bir dolara, bir dolara satanlar rakip takım daha da başarısız olsun diye her türlü kıra, kılığa girebilirler. Unutmayın. Mesela Galatasaray'ın kongre üyesi Zekeriya Öz Fenerbahçe forması giyip Aziz Yıldırım'la maç yapmıştır. Galatasaray'ın kongre üyesi. Şimdi düşünebiliyor musunuz? E normal. Normal. Yani kılıktan kılığa da girebilirler. Her türlü sohbet ortamında da yer alabilirler. Dua ve himmet yapılan her türlü ortama da giriş yapıp orada şerefli bir şekilde pozlar verip sonra da inkar edebilirler videosu kamerası olmasına rağmen. Neyse, ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben size bir müjde vereceğim. Fenerbahçe'de olağanüstü genel kurul kararı. Ali Koç yok diyor. Fenerbahçe yönetimi yok diyor. Ali Koç'a yakın isimler yok diyor. Ben de tam aksini söylüyorum. Bakın benim bu çıkışlarım çok meşhurdur. Ben söyleyeyim size. Ben öyle duyumlarım kesin tutar, yüzde yüz tutar, tutmazsa şöyle böyle, asla böyle bir cümle kurmam. Ama bu duyuma kefilim. Ben bu duyuma kefilim. Ha, üç tane beğeni almak için, dört tane izlenme almak için yapıyorsun. Lan yavşak, yapıyorsam da bilerek yapıyorum, isteyerek yapıyorum ve doğruları söyleyerek yapıyorum. Bu videoyu da beğenmiyorsanız çıkın defolun gidin Galatasaray videoları beğenin. Gidin orayı beğenin arkadaş. Fenerbahçe olağanüstü kongre kararı alacak. Alacak. Bakın an itibariyle, bugün itibariyle, bugün yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi beş itibariyle, ben bu videoyu saat on dokuz on üç şu anda saatim çektiğim saat, iki bin beş yüzden fazla imza atıldı arkadaşlar. Kongre üyelerinden iki bin beş yüzden fazla kişi imza attı. Not. Size kişisel bir duyum vereyim. Twitter'dan, Twitter'ımda da duyurdum, burada da duyuruyorum. Fenerbahçe'nin matematiksel olarak şansı sürüyor. Görüşmüş olduğum birçok kongre üyesi, görüşmüş olduğum eski yönetici, yeni yönetici, yeni yönetici şu anda Fenerbahçe'de aktif olarak e, yanlış bir cümle kurmayayım. Neyse, görüşmüş olduğum e, Fenerbahçe'de olağanüstü genel kurul kararını aldırabilecek kişilerin tamamı Fenerbahçe'nin şansı sürüyor. Eğer ben burada devreye girer, ya arkadaş işte erken seçim yapalım dersem ve Fenerbahçe buradan şey yaparsa birileri üstüme gelir. Derler ki şöyle böyle derler. Anlatabiliyor muyum?
Yani e, ben bu kadar söyleyeyim size. Birileri ısrarla özellikle ve özellikle ve özellikle ve özellikle bekliyor arkadaşlar. Neyi bekliyor? Matematiksel olarak şans sürdüğü için ihale bana kalmasın diye bekliyor. Kongre üyelerimizin beşte biri yani dokuz bin kişi eğer imza verirse, noter tasdikli imza verirse Fenerbahçe olağanüstü genel kurul kararı almak zorunda. Bunu verecekleri yer Y D K yani divan kuruluna verecekler. Divan kurulunun başında Şekip Mosturoğlu var. Şekip Mosturoğlu dünden razı. Eğer ben size şunu söyleyeyim. Kaç kişi bekliyor biliyor musunuz şu anda? on bin ila on iki bin beş yüz kişi Fenerbahçe'nin matematiksel olarak şansının bitmesini bekliyor. Eğer böyle bir şey olursa direkt olarak oy verecekler arkadaşlar. Direkt olarak on iki bin beş yüze yakın kişi. Not, bu iki bin beş yüzden hariç bunların şurasına gelmiş. Bunlar direkt verdiler. Ve bu ciddi bir rakam. Ben tekrar ediyorum. Yanlış anlaşılmalara mahal vermemek için. Ben tekrar ediyorum. Belki de diyeceksiniz ki Mustafa Hocam dilin sürçtü, yanlış söyledin, bilmem ne yaptın. Tekrar tekrar söylüyorum. Bu videoyu beğenin. Sevdiklerinizle paylaşın. Hani diyorsunuz ya Mustafa Hocam bak çok iddialı konuşuyorsun, çıkmazsa görüşürüz. Siz bu videoyu sevdiklerinizden paylaşın. Ben kefilim arkadaşlar. Ben duyumuma kefilim. Bu duyumuma özellikle kefilim. Bak transfer duyumuna kefil değilim. Niye? Ali Koç görüşü, yönetim görüşü. Tamam diyorlar, sabaha gitti. Gitti. Ben size bir şey söyleyeyim. Marcelo Bielsa. Bak kanalımızda da videosu var. Ben kolay kolay video hazırlattırmam. Marcelo Bielsa Fenerbahçe'nin teklifini kabul etti zamanında. Tamam dedi, geliyorum dedi. Fenerbahçe'nin videolarını inceledi. Adamın kurduğu cümle şuydu. Sizin liginizde adalet yok dedi. Bu maçlar adil yönetilmiyor dedi. Size karşı tavır var dedi. Ben bu takıma gelip de şanımı batıramam dedi. Bizim sevgili başkanımız Ali Koç da çıktı. Vitor Pereira ile anlaştı. Alelacele. Bir gün içi yirmi dört saat içinde, hatta kırk sekiz saatin içinde diyeyim. kırk sekiz saatin içinde Vitor Pereira ile anlaştı. Ben çileden çıktım. Yani düşünsenize tarihte iki defa tazminat ödediğiniz bir teknik direktörümüz oldu. Bir kulüp iki defa bir teknik direktör tazminat öder mi ya? Galatasaray hariç. Çünkü onlar her Fatih Terim'i gönderdiklerinde tazminat ödemişler. Öyle söylentiler var. Ama gönülden bağlıdır Galatasaray'ına. Düşünsenize yani. Lan ben Ali Koç olsam Bielsa bana böyle bir açıklama yapsa direkt bunu resmi siteden veririm. Direkt Marcelo Bielsa ile görüşmelerimin sonucunda Marcelo Bielsa böyle bir ifade kullandı. Bizim ligimizin dışarıdan görüntüsü budur. Avrupa böyle bakıyor diye bitti. Yalattırırım o ligi. Var ya, yalattırırım. O te- şeyler, federasyon başkanı yalar o ligi. Tertemiz olsun diye yalar.
Hangi hakem gel bakalım. Bielsa'yla direkt bizzat görüşürler. Ülkeler düzeyinde görüşürler. Arjantin milli takımına falan mesajlar çekerler. İşte Bielsa'nın aracımız olun. Hangi maçlarda sıkıntı görüyorsa söylesin, incelemeye alalım. Federasyon U E F A'ya başvuralım falan diye. Yapsana. Onu yap bir. Jesus çıktı ne dedi? Bu ligin sportif geçerli yok. Burada maçlar sahada oynamıyor. iki. Jose Mourinho üç. Düşünsene ya. Diyecekler ki gelen de bu ligin şikeli olduğunu görüyor. Gelmeyen de görüyor. Senin var ya elin o kadar güçlenecekti ki. Ama sağ olsun altın tepside bazı fırsatları değerlendiremedik. Ama burada söylüyorum. An itibariyle olağanüstü kongre süreci için imza sayısı bir şeyleri geçti. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Ve beklenen imza sayısı. Ha şunu da söyleyeceğim. Hocam ya kıvırmak için söyleyeceksin biliyorum diyeceksiniz ama kıvırmak için söylemiyorum. Kongre üyelerinden karaktersiz, haysiyetsiz, onursuz, gurursuz olan varsa da sözünü yer. Hani diyorum ya matematiksel olarak iş biterse çıkıp imza atacaklar diye. Lafını yerlerse zaten onların da karakterine, şerefine bırakıyorum. Fenerbahçeliğine bırakıyorum. Ama size söylüyorum. Fenerbahçe matematiksel olarak şampiyonluğu kaybedecek olursa ya da matematiksel olarak bu açıklandığı anda bunların hepsi imza verecekler arkadaşlar. Yani on iki bin beş yüze yakın imza bekliyorum. iki bin beş yüzden hariç. Hocam dokuz bin zaten rahat rahat geçiriyor. Niye on beş bin veriyor ki? on beş bin mesaj veriyor. Hani Ali Koç banyo terliği. Banyo terliğini seçeriz mesajı veriyor. Ben de size bunun müjdesini vereyim arkadaşlar. Fenerbahçe'miz için hayırlı olsun. Diyeceksiniz ki Mustafa hocam sen hiç mi Ali Koç'u sevmiyorsun? Hiç mi desteklemiyorsun? Ben destekledim. Sezonun başında ne dedim? Aziz Yıldırım'ı seçin. Köprüden önceki son çıkış. Ali Koç'u seçtiniz. Ne dedim? Arkadaşlar madem ve madem ve madem madem Ali Koç'u seçtiniz. O zaman benim yapacak hiçbir şeyim yok. Çoğunluk ne derse ben oradayım. Yani çoğunluğun dediği yerdeyim dedim. Tamam mı? Yani ee, çoğunluğun dediği yerde dedim. Yapacak bir şey yok dedim. Demokrasi budur dedim. Ve demokrasinin gereği olarak da ben gidip desteklemeye başladım arkadaşlar. Sonra size ne dedim? Bak Ali Koç doğrusunu yaptı dedim. Aziz Yıldırım da Mourinho diyordu. O da Mourinho'yu getirdi. Aziz Yıldırım da dediği transfer yapacaktı bu da. Ha aradaki fark Levent Mercan falan filan olurdu. Ha aradaki fark ne olurdu? Galatasaray'a ilk derbiyi kaybetmezdik. İlk derbiyi kaybetmeseydik zaten biz şu anda şampiyonduk. Bir de hiçbir hakem bu kadar kolay bizi doğrayamazdı. Aziz Yıldırım gerekirse çıkar anasına söverdi hakemin. Bu hakemlerin hiçbiri, bu federasyonların hiçbiri kibarlıktan, naziklikten anlamıyor. Bak Galatasaray puan farkı kapanınca ne yaptı? Çıktı. Gebertiriz, yakarız, ederiz, bilmem ne yaparız dedi. Tehditler, şantajlar, şunlar bunlar. Eleman çıktı ne dedi? Kayyum atarız dedi. Bilmem ne yaparız. Reymana'yı günah keçisi ilan ettiler. Sivas Spor'u bilmem Rum toprağı ilan ettiler. Şu yaptılar, bu yaptılar. İstediğini aldılar. Şimdi itidal çağrısı yapıyoruz arkadaşlar. Ülkemiz zor günlerden geçiyor. Aman itidal, itidal, itidal. Lütfen itidal.
Neyse, herkes anlayacağını anladı. Ha şunu da söyleyeyim. Bizim Fenerbahçe'nin kongre üyelerinde öyle bir olay var ki benzetmek istemiyorum ama bir şeye çok benzetiyorum. Olağanüstü genel kurul, olağanüstü genel kurul derler. Tekrar olağanüstü genel kurulda Ali Koç'u seçerler. O da der ki bak güven oyu tazeledim der. Bak beni herkes seviyormuş der. Demek ki ortalığı karıştıranlar Mustafa Hoca gibilermiş der. Ben o gün de söyledim, bugün de söylüyorum. Ben olağanüstü genel kurul yapıldı ya diyelim, yapıldı. Ali Koç'u seçtiler. İki sene boyunca tekrar Ali Koç dediler. Mecbur destekleyeceğim ama gönlüm atmadan destekleyeceğim. Diyeceğim ki arkadaş yedi senede bir insan hatasından de-, ders çıkartmadıysa ya o insan sisteme hizmet ediyordur, yapı dediğimiz şeye hizmet ediyordur, onun ortaklarından biridir ya da ciddi anlamda hiçbir şeyden anlamıyordur derim. İnşallah hiçbir şeyden anlamıyordur. Görüşmek üzere.